Ozan merhaba.
Merhaba.
Mesele Ekonomi'de yayınlanan ekonomi programımız Kimin Ekonomisi'nin üçüncü bölümüne hoş geldin. Bugünkü konumuz gayrimenkul piyasası. Ev kiralamaya çalışan, kiralık ev arayan ya da öğrenciler, üniversite öğrencileri, genç profesyoneller açısından bakacağız. Ben küçük birkaç istatistikle başlamak istiyorum. Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre iki bin on yedide yüz olan konut fiyat endeksi iki bin yirmi üçte dokuz yüz oldu. Bir başka istatistikte iki bin on beş iki bin yirmi arasında sekiz milyonun üstünde konut satılmış. E, fakat konut sahibi hane sayısı sadece bir milyon iki yüz bin artmış. Haneler, kişiler konut alıyorlar. Konut sahipliği oranı ülkede yüzde altmıştan yüzde elli altı seviyelerine düşmüş vaziyette. Biraz anlatır mısın? E, gayrimenkulün bir yatırım aracı haline gelmesi bu barınma krizini nasıl tetikledi?
E, şöyle başlayalım. Konut yatırımı bireysel bir mesele. Barınma hakkı ise toplumsal bir mesele. O zaman bu bireyselle toplumsalın arasında nasıl yönetildiğine bağlı olarak zaman zaman tansiyon da yükselebiliyor. Ancak iyi yönetilirse birbirini destekleyen bir unsur haline de gelebiliyor. Ancak hem Türkiye'de hem dünyada gördüğümüz trend son yirmi otuz yıldır. Bir tarafta bireysel konut yatırımı, öbür tarafta barınma hakkı bulunurken bunlar arasındaki makas gittikçe açılmakta. Şimdi konut sektörünün aslında çok dinamiği var ama dört tanesini ön plana çıkartabiliriz. İki tanesine de odaklanalım bence bu programda derim. Birincisi barınmaya olan talep. Yani halktan gelen, dediğin gibi kiralık arayan, ilk ev sahipliğine geçmek, yani başını sokacak bir ev arayan insan diyebileceğimiz kısımdan gelen talep ki ana itici güç budur aslında talep tarafında. Diğeri konut arzı. Üçüncü kalem krediye erişim, konut yapımı veya satın alınmasında kullanılan krediye erişim. Dördüncü taraf da konuta bir yatırım gözüyle bakılmasıyla beraber oluşan yatırım talebi. Bu tarafta ben iki tarafına odaklanmak istiyorum. Biri barınma yönünden gelen talep, diğeri de yatırım konusunda gelen, gelen talep. Şimdi ülkemizdeki barınma talebini oluşturan unsurların başında gelen şey tabii ki nüfus. iki bin sekiz yılında nüfusumuz yetmiş bir milyon. iki bin yirmi iki yılının sonunda seksen beş milyon. on dört milyon yeni insanımız olmuş Türkiye'de. yüzde yirmi kadar bir artış. Bunun içine mülteciler dahil değil bu arada. Ancak ikinci aslında belki de kimsenin konuşmadığı nokta ise Türkiye'deki ortalama hane halkın yapısının değişimi. Bu çok çok büyük bir aslında istatistik. Belki de toplumumuzun hem sosyal hem de ekonomik dönüşümünü anlatan tek bir tane bana grafik göster desem ben bu grafiği gösteririm. O da şu. iki bin sekiz yılında hane başına düşen kişi sayısı dört. iki bin yirmi ikinin sonuna geldiğimizde ise Bu rakam dörtten üç virgül bir yediye düşmüş. Hatta bu trendle beraber üçe düşmek üzere. Yani bir hanede dört kişi otururken on dört yıl önce artık üç kişi oturuyor. Bir kişi evden ayrılmış diye düşünebiliriz. Bu devasa bir dönüşüm. Çünkü bir anda aslında yeni haneye olan talebi yüzde otuz arttıran da bir o. Hem nüfusumuzu hem hane yapısının dönüşümünü düşünürsek toplamda yaklaşık yüzde elliye varan yeni bir hane talebi, konut talebi oluşmuş Türkiye'de son on dört yılda. Bu çok devasa bir talep. Bunun sebebi ne peki dersek? Birincisi yeni hane, yeni konut açılması tüketimi en çok tetikleyen, en çok arttıran şeydir aslında tek kalemde bakıldığında. Ev alırsın veya kiralarsın, bunun içini dayarsın, döşersin, beyaz eşyası, halısı, perdesi, yok işte mutfak malzemesi derken devasa bir tüketim artışına sahip olur ülke. Ülkemizdeki zaten son yıllardaki, son on on beş yirmi yıldaki bu ekonomik büyümeden bahsettiğimizde de alt kırılımlarına baktığımızda hep bu tüketime dayalı bir büyümeden bahsediyoruz. Bunu da altında destekleyen şey ucuz krediye geniş çaplı erişim. Şimdi yani kredi muslukları açılıyor. İnsanımız ev al, yeni ev aç diye ittiriliyor ve bir anda bu müthiş bir tüketim çılgınlığı diyebileceğimiz bir şeyle ekonominin büyümesini tetikliyor gibi. Ancak ekonomideki kaynaklar hiçbir zaman sonsuz değildir. Ekonominin zaten temel söylemi de budur. Arzularımız, isteklerimiz sınırsız. Bunları karşılayacak kaynaklar ise sınırlıdır. Siz konuta olan talebi yüzde elli arttırırsanız on dört yıl gibi kısa bir sürede burada bir anda bunu arzı sağlayacak yapıyı kurmanız çok zor olur. Ayrıca sadece buna konuta halkımızdan gelen talep değil. Burada şehir merkezlerinde soylulaştırma projeleri, gentrification denen İngilizcesi. Ondan sonra son birkaç yıldır özellikle İstanbul gibi şehirlerde veya turistik bölgelerde artan Airbnb dediğimiz insanların evlerini böyle günlük, haftalık bir şekilde pansiyon gibi buraya gelen turistlere kiralaması gibi şeyleri de koyduğumuzda. Bir tarafta da tabii Şubat ayında yaşadığımız maalesef çok ciddi bir deprem felaketi, yüz binlerce e, orada konut da ortadan kalktı ve yeni konut talebi ek oldu. iki bin yirmi üç yılı içinde bu ek bir talep olarak oluştu. Yani bunların hepsini üst üste bindirdiğimizde biz konut piyasasına inanılmaz abanmışız. Bu da tabii ki kısıtlı bir yerde bir varlık gördüğünde yatırımcının iştahını kabartan bir şey.
Son yıllardaki heterodoks ekonomi politikalarının da bir etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Alternatif yatırım araçları enflasyonla yarışabilecek getiriyi sağlamadığı için insanlara e, bu gayrimenkulün bir yatırım aracı olarak görülmesi e, daha da yaygınlaştı gibi geliyor bana. Sen ne dersin?
Evet, yani biz bir konut yatırımı çılgınlığı başlatmışız. Çünkü burada dediğim gibi konut yatırımı sadece bir dört duvar almak değil. Bunun içini dayayıp döşemek, onun üretimi, onun yan sektörleriyle beraber aslında böyle bir ekonominin de dinamosu gibi görünen bir sektör haline geldi konut. Buradaki heterodoks politikalar da tabii heterodokstan kasıt yani hani enflasyon seviyesinin çok daha altında bir faiz oranı belirlenmesi. Bunu anlıyoruz heterodokstan aslında en basit tabiriyle. Şimdi enflasyonun altında kalınca faiz oranları tabii o zaman insanlar çok net bir şekilde diyorlar ki işte biz kredi çekelim ve bunu konuta yatıralım. Yani bu özellikle Covid döneminde oldu ama gözden de kaçırmayalım. iki bin yirmi yılında Covid başladığında Covid salgını hem üretim hem tüketim ciddi anlamda duruyordu ülkede. Bu durgunluğun önüne geçebilmek için özellikle konut piyasasına çok ucuz diyebileceğimiz böyle aylık sıfır virgül altmış dokuz civarındaydı galiba en düşük faizler o zaman da. Bugün neredeyse bunun beş katına falan çıkmış faiz oranları, yani minimum dört beş katına çıkmış durumda. Bunu yapmalarının sebebi de insanlar işte konut alsın ve ekonomik durgunluğu aşalım diye bir düşünce. Ancak burada önemli olan şey bu krediye kimin erişiminin oldu. Ya ev fiyatları bu kadar yükselmiş ve bugün de aslında faiz oranları da yükselmişken siz bu konutlara veya bu kredilere kimlerin erişimi var? Düşük ve orta gelirli vatandaşımızın, biraz önce değindiğin gibi öğrencilerin, yeni iş hayatına atılmış çalışanların, belki memur kesimin veya düşük seviyedeki işte çalışan alt veya orta tabaka yöneticiler diyebileceğimiz veya düzenli bir geliri olmadığı için zaten belki krediye erişimde de çok zorlanacak kesim bundan faydalanamıyor. Yani bir tarafta düşük faizle beraber büyük bir böyle bir servet artımı yaşanırken bu servete erişim halkın çok ufak bir kesimine aslında ulaşıyor. Yine verdiğin istatistiğe dönmek gerekirse bahsettiğin işte sekiz milyon konut satılmış ama bunu sadece böyle çok daha ufak bir kesim alabilmiş. İşte kimdir bunlar? Ya elinde doğrudan büyük çaplı bir nakit olan veyahut öyle ya da böyle bu krediye erişebilen insanlar. Misal ben de gelmeden önce ufakça bir baktım. Bugün iki milyon liralık bir kredi çeksem ortalama faiz oranları mortgage'da artış da yaşandı. Yani yaklaşık aylık on yıl boyunca elli altmış bin lira kadar bir ödemen gerekiyor.
Bir ödeme yapmak gerekiyor aylık.
Yani aylık elli altmış bin lira ödeyebilmesi için bir hanenin diyelim yeni bir ev için e, gelirinin bunun yaklaşık belki üç katı kadar olması lazım. Demek ki o haneye bir yüz elli bin lira, yüz seksen bin lira civarı bir gelir giriyor olması lazım ki sen iki milyon lira kadar bir kredi çekebilesin. Kaldı ki İstanbul gibi bir şehirde de artık iki üç milyona bir ev bile kalmadı.
Ev kalmadı.
Yani en minimumundan girmemize rağmen senin hanene bir yüz seksen bin lira girecek ki bulabilirsen en ucuz evi al gibi bir noktaya geldik. Ama tabii burada şunu sormak lazım. Bu evler de satılıyor. iki üç milyona değil on milyonlarca liraya bile satılıyor. Demek ki bu evleri alan birileri var. Çok yüksek kiraları ödeyen de bir kesim var. Ya buradaki mesele bu fiyatların sadece tek başına yüksek olması bir gösterge değil. Yani piyasada bunları birileri verebiliyor ki bu rakamlar aslında oluşuyor. Ama o zaman sormamız gereken soru, bu rakamları veremeyen halkımız ne olacak?
İşte
Düşük ve orta gelirli vatandaşlarımız konut meselesinde geldiğinde, yani başını sokacak bir evi, eve nasıl erişecek?
Hı hı.
Yani barınma hakkını nasıl gerçekleştirebilecek? Burada ciddi bir şu anda konut veya barınma krizi diyebileceğimiz bir krizin olduğu da çok net. Çünkü rakamlar ortada.
Zaten kentsel dönüşüm sistemiyle beraber uzun yıllardır aslında bunun depreme karşı güvenlik amacıyla değil, bazı semtleri dönüştürmek, soylulaştırmak amacıyla yapıldığı söylene geliyor. Bu açıdan da baktığımızda aslında bu konut piyasasındaki gelişmelerin çok önemli sosyokültürel sonuçları da var. Biraz da bundan bahseder misin?
Evet, konuta olan bu yüksek talep ve de büyük yatırımcıların da buraya girmesiyle beraber, kaldı ki büyük yatırımcıdan kastımız da yani aslında böyle bireysel elinde birkaç kişinin elinde olan bir meblağdan değil. Burada artık dünyaya baktığımızda elinde çok büyük sermaye bulunan kurumsal yatırımcılar da artık konut sektörüne aslında girip konut toplayıp öğrencilere kiralama veyahut normal bir şekilde günlük yaşantıya doğru kiralama yolunda ilerliyor. Fiyatlar çok yükseldikçe ama bu hep daha üst segmentteki vatandaşlara aslında sunuluyor konut. Özellikle büyük şehirlerde ve büyük şehirlerin merkezlerinde. O zaman tekrar aynı noktaya gelirsek orta ve düşük gelir grubu ne yapacak? Tabii burada çok büyük bir baskı oluşmakta bu insanların üzerine ve aslında merkezden çepere doğru ittirilme. Yani hatta büyük şehrin merkezinden büyük şehrin çeperine değil, büyük şehirlerden ya küçük şehirlere hatta kırsala doğru bir tersine göç diyebileceğimiz bir baskı unsuru oluşturmakta. Peki burada bu barınma hakkına nasıl yaklaşabiliriz? Burada yine aslında en değerli çalışmaları yapan insanlardan bir tanesi dünyada David Harvey. David Harvey fikri kendi geliştirmemekle beraber bunun en büyük savunucularından biridir. Savunduğu fikir de kent hakkı, the right to the city diye bir konsept savunur. O da şudur, yani kent kimin için vardır? Kent aslında sadece elinde büyük bir sermaye olan ufak bir üst segment için yoktur. Bir kent herkes için olmalıdır. Fakiriyle zengininin bir arada yaşayabileceği, ayrımcılığın olmadığı. Onun için kent hakkı dediğimiz şey kentte herkesin yaşama ve barınma hakkının olması gerektiğidir. O zaman biz orta ve düşük gelirli vatandaşlarımızın bu kent hakkını, bu barınma hakkını nasıl sağlayabiliriz? Ne tür politikalar geliştirebiliriz? Ne tür yaklaşımlarla ele alabiliriz? Ama en önemlisi de belki şu anda bir barınma ve kent hakkı krizi olduğunun da hakkını vermemiz lazım. Meseleye öncelikle buradan başlamamız lazım. Yoksa şu anki trendlerde kendi haline bırakırsak konut fiyatları artmaya devam eder. Kiralar da artmaya devam eder ve İstanbul veya güney şehirlerimiz, yani dünyadan da bir sürü insan çeken bölgelerimiz diyelim. Sadece ama sadece elinde çok yüksek meblağda sermayesi, parası olan insanların bulunduğu, yaşadığı böyle steril denebilecek belki bir yaşamsal alana döner. Ancak bu da tabii toplumdaki bu sınıfsal ayrışmayı çok üst safhaya çeker. Yani bir tarafta sadece bir zenginlerin yaşadığı bir şehir, öbür tarafta da bunun dışına, çeperine atılmış insanlar. Aslında bununla benzer bir film de var. Elysium diye yapılmış bir film. Yani dünyada böyle çok büyük bir sınıfsal ayrışma oluyor. Zenginler bir e, kısma gitmişler artık, böyle dünyadan ayrı bir yere gitmişler. Bütün fakirleri böyle bir bölgeye, neredeyse böyle çöplük gibi bir yere yerleştirmişler. Ve onlara ne eğitim ne sağlık hakkı verilmemiş. Ama tabii burada şuna da dikkat etmemiz lazım. Bu kadar sert sınıfsal ayrışmalar doğal olarak barınmaya erişemeyen, barınma ki en temel şeydir, erişemeyen insanlar da e, ciddi bir memnuniyetsizlik yaratacaktır. Bu da toplumda bir gerilim, bir tansiyonun yükselmesine sebep olabilir.
Unsur oldu.
Bu sebeple aslında en doğrusu yapılması gereken şey bütün insanların huzur ve refah içerisinde beraber yaşayabilmesidir. Yani bu sert ayrışmalar sürdürülebilir değildir. Dünyada da bunun örneklerini çok net görüyoruz. Yani artık bu neoliberal modeli konut piyasasının, gayrimenkul piyasasının finansallaşmasının en artık arşa değdiği ülkelerin başında Amerika gelir. Burada bile özellikle iki bin sekizdeki o mortgage krizi patlamasından sonra artık bu modeli devam ettirmeyelim denen tartışmalar sadece böyle bir kısım e, muhalifin veya ufak teorisyenlerin tartıştığı değil. Artık Amerika'daki iktidarın bile, Biden yönetiminin bile tartıştığı bir olay olaya gel- noktaya gelmişti.
Peki somut olarak bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Barınma krizini nasıl çözebiliriz?
Bu tabii çok zor bir şey şu anda. Özellikle biraz önce bahsettiğim gibi yani hem hane halkı yapımız değişiyor, artık insanlar çok daha ufak evlerde yaşamak istiyor. Bu da büyük bir tüketim aslında başlatıyor. Misal tekrardan bir örnek vermek gerekirse, yani biz siz bir çamaşır makinesi aldığınızda eve, ya bunu misal evde beş kişi rahatlıkla kullanabilir aynı çamaşır makinesini, değil mi? Ama siz beş ayrı ev açsanız her kişiye bir çamaşır makinesi vermek zorundasınız. Yani tüketim çılgınlığı dediğimiz şey de örneğin bu. Yani konut açtınız, konutun içini dayadınız, döşediniz ve büyük bir tüketim çılgınlığı. Aslında bir noktada da ortak yaşamın, o ortak yaşama paydasına belki bir parça daha dönmek lazım. Yani konuta olan talep, dediğim gibi bu bir e, bireyselleşme, bir e, yalnız ev açma, bir tüketimi çok yükseltme talebiyle de oluşan bir şey. Onun için öncelikle bu tüketim meselesinin bir parça önüne geçilmesi, daha ortak yaşamın ön plana çıkartılabileceği bir unsur. Ancak bunun da ötesinde şu anki büyük şehirlerde konut sorununu çözmek bir anda olacak bir şey değil. Belki bizim aslında yeni alanlara, yeni şehirlere, yönelmemiz, yani boş bulunmuş arsa fiyatlarının maliyetlerinin çok düşük olduğu yerlerde yeni konutların, yirmi birinci yüzyıla da uygun konutların, yalıtımı iyi yapılmış, temiz enerjiyle beslenen, e, konforu yüksek konutların yapılıp bunların yanına da tabii hem sosyal, hem kültürel, hem ticari, hem de üretim, yirmi birinci yüzyılın üretimini, istihdamını gerektirdiği bir modelle gitmemiz lazım. Bu da şu anki koşullara baktığımızda ancak ve ancak sadece ülkemizde değil, dünyada da devlet desteğinden başka bir şekilde hayata geçirilemez. Tabii öbür tarafta da bunun finansman yapısını iyi düşünmemiz lazım. Konut hala bir yatırım aracı olarak o noktada devam edebilir. Misal devletin öncü olduğu bir yapıda yeni bir alan kurulacaksa burada misal bir devlet seküritizasyon yapıp arkasına hazine garantisi vererek bir bono ihraç eder yatırımcıya. Ve ondan sonra bu konutları satın alan veya uzun dönem kiralama yapan vatandaşlardan gelen gelirlerle bu bononun hem faiz ödemesi hem de sonrasında geri ödemesi yerine geçirilebilir. Yani devletin öncü olduğu, planladığı ama burada devletten kastım da ayrıca böyle çok uzaktaki bir merkezi hükümet gibi değil. Bunu yine yerelden yapmamız gereken bir şey. Çünkü konut, barınma sadece bir dört duvar inşası değildir. Konut ayrıca insanın hayatının hayatına mana katan, sosyal ilişkilerini, kültürel ilişkilerini, komşuluk ilişkilerini, ailesiyle olan ilişkileri, iş ilişkilerini geliştirdiği de bir mekandır. Bu sebeple yerelden gelmesi lazımdır. Yani o yerel bilgi olabildiğince, yani şehir, ilçe bazında bile değil, mahalle bazındaki bilgiyle beraber insanlarımızla, halkımızla beraber konut meselesini topyekün baştan ele almamız lazım. Çünkü şu anki gidişata bıraktığımızda bu yatırım ve konut barınma hakkı arasındaki e, makas gittikçe açılacaktır.
Çok teşekkür ederiz. Konut sorunu, barınma sorunu hepimizin hayatını etkileyen sıcak bir konu. İzleyicilerimizden de ricamız e, görüşlerini, kendi deneyimlerini, etraflarında bu konuda gözlemledikleri zorlukları yorum kısmına yazabilirlerse tartışmayı yorumlarda devam ettirmiş oluruz. Canlı bir tartışma olacağından da eminim. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.